Herkese merhaba. Ben fizyoterapist Osman Harun Özdemir. Sen de Spora Katıl projesi kapsamındaki konumuz obezite tedavisindeki egzersiz yöntemleri, ekipmansız ve ekipmanlı olarak egzersiz örneklerinden bahsedeceğim. Öncelikle sunumuma başlamadan önce eğitim hedeflerinde, yani bugün yapacağım sunumun, eğitimin hedeflerinden bahsetmek istiyorum. Obezite tedavisinde egzersizin önemini ve gerekliliğini anlayabilme, obezite ve sağlıklı yaşam için egzersizi hayatımıza eklemek, obezite için yapılacak egzersiz örneklerini öğrenmek eğitimin ana hedeflerindendir. Bunun yanında obeziteyi tanımlayacağız. Obeziteye neden olan sebepleri ve obezitenin neden olduğu hastalıkları da eğitim sürecinde görmüş ve öğrenmiş olacağız. Obezite günümüzde gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerin en önemli sağlık sorunları arasında yer almaktadır. İlk sırada yer almaktadır. Obezite Dünya Sağlık Örgütü'nün tanımına baktığımızda, obezitenin tanımına baktığımızda genel olarak bedenin yağ kütlesinin yağsız kütleye oranının aşırı artması sonucu boy uzunluğuna göre vücut ağırlığının arzu edilen düzeyin üstüne çıkmasıdır. Yetişkinlerde arzu edilen oran, yağ oranı %15, %18 iken erkeklerde, kadınlarda ise bu %20 ile 25 arasındadır. Erkeklerde %25'in üzerine çıkması, kadınlarda ise %30'un üzerine çıkması Dünya Sağlık Örgütü'ne göre obezite olarak tanımlanmaktadır. 2008 yılında yapılan bir çalışmaya göre, yani Dünya Sağlık Örgütü'nün yapmış olduğu resmi bir çalışmaya göre dünyada 400 milyon obez varken, yani 400 milyon kişi obezite tanısı almışken 7 yıl sonra 2015 yılında yapılan resmi bir çalışmaya göre bu oran yaklaşık iki katına çıkmış, 700 milyon obezite tanısı olmuştur. 2023 yılında yapılan resmi olmayan Dünya Sağlık Örgütü'nün çalışmasına göre ise bu veri yaklaşık 1.3 milyar 1.4 milyara yaklaşmış olarak görülmektedir. Yani her 7-8 yılda bir bu oran 2 yıl 2 kat artmaktadır. Obezitenin nedenlerine baktığımızda ise obezitenin birçok nedeni, birçok sebebi bulunmaktadır. En önemli nedeni bu çağın, teknolojik çağının getirdiği sebeplerden dolayı yetersiz fiziksel aktivite ve yanlış ve dengesiz beslenme alışkanlıklarıdır. Bunun yanında yaş, obezitenin nedenleri arasında özellikle 40 yaşın üzerinde metabolizma hızı düştüğü için obeziteye yakalanma riski artmaktadır. Cinsiyet, kadınlarda obeziteye yakalanma ihtimali erkeklere göre daha fazla hormonal sebeplerden dolayı.
Eğitim düzeyi azaldıkça gene obezite oranı artmaktadır. Sigara ve alkol kullanımı arttıkça sigara ve alkol kullanan kişiler obeziteye daha fazla yakalanıyorlar. E, obezitenin neden olduğu sağlık sorunlarına baktığımızda ilk baş ne demiştik? Obezite dedik, dünyadaki en büyük sağlık problemlerinden bir tanesi. Hatta ilk sırada dedik. Birçok sistemik hastalığa, birçok sistemik rahatsızlığa sebep oluyor. Bunlar insülin direnci, tip 2 diyabetes mellitus, şeker hastalığı, hipertansiyon, yüksek tansiyon, koroner arter hastalığı, hiperlipidemi dediğimiz kan yağlarını yükseltiyor. Kas eklem yapısını bozuyor, osteoartrit, bel fıtığı ve birçok eklemin artritine sebep oluyor. Yani eklem yapısını bozuyor aşırı yüklenmeden dolayı. Felç, karaciğer yağlanması gibi birçok sistemik ve metabolik problemlere neden olup kişinin yaşamını olumsuz anlamda etkilemiş oluyor. Obezitenin tedavisine baktığımızda Dünya Sağlık Örgütü'nün tavsiye ettiği, halk sağlığının gene önerdiği tedaviler 5 aşamadan oluşuyor. Bir beslenme, iki egzersiz ki biz bugün egzersiz örnekleri üzerinde duracağız. 3 davranış değişikliği tedavisi, 4 farmakolojik tedavi, 5 cerrahi tedavi. Farmakolojik tedavi ve cerrahi tedavi eğer ilk 3 maddeden sonuç alamadıysa kişi bunları kuralına uygun bir şekilde uyguladığında ve ileri seviyelerdeki obez kişilerde 4. ve 5. yola başvurulabiliyor. Ama ilk 3 yöntem asla tek başına bir tedavi yöntemi değil. Mutlaka ilk 3 madde beraber olması gerekiyor obezite tedavisinde. Yani ben beslenmeme dikkat ediyorum, egzersiz yapmıyorum mantığı olduğunda maalesef obezite tedavisini tam anlamıyla, tam randımanıyla tamamlamamış oluyorum. Egzersiz çeşitlerine baktığımızda bizim obezitede egzersiz çeşidimiz iki tip egzersiz çeşidimiz vardır. Birincisi aerobik egzersiz dediğimiz kardiyo egzersizleridir. İşte bunlar bisiklet, eliptik bisiklet, yürüyüş, koşma, yüzme, zumba, grup egzersizleri gibi egzersizlerdir. Dünya Sağlık Örgütü obezite için en faydalı egzersizin, kardiyo egzersizin, aerobik egzersizin doğada yürüyüş olduğunu bize tavsiye ediyor. Haftada 150 ila 180 dakika orta tempoda postacı yürüyüşü dediğimiz yürüyüş şeklinde yürüyüş bize tavsiye ediliyor. Ne hafif tempoda yürüyeceğim, sallana sallana, ne de koşarak yürüyeceğim. Yine aynı şekilde 150 ila 180 dakika haftalık bisiklet sürebilirim. Sağlıklı hayat merkezlerinde veya açık havalarda da grup egzersiz aktivitelerine katılabilir. Evde zumba yapabilirim kardiyo egzersiz çeşidi olarak. Kuvvetlendirme egzersiz örneklerine baktığımızda ise genelde obezitede en fazla yağlanma kalça, basen ve karın bölgesinde yağlanma olabiliyor. Ben de daha çok bu bölgelere yönelik, yani büyük kas aktivitelerine yönelik egzersiz örneklerini göstermeye çalıştım.
Bunlardan ilki köprü kurma egzersizi, yani kalça kaldırma egzersizidir. Kalçamı kaldıracağım, indireceğim. 10 tekrar 2 set ilk aşamada bununla başlayabilirim. Ekipmansız olarak. Ekipmanlı olarak eğer ekipmanım varsa bir pilates bandını iki dizimin arasına bağlayıp kalçamı kaldırıp iki dizimi açıp indirebilirim. Yani 10 çarpı 2, 10 çarpı 2 bu şekilde uygulayabilirim. Tabi burada kas eklem yapımın ve sistemik bir rahatsızlığımın olmaması gerekiyor. Böyle bir durum varsa mutlaka bir fizyoterapistten yardım alabilirim. Köprü kurma egzersizini ilerletme anlamında bakın sol üst köşedeki egzersize baktığımızda tek bacak köprü kurma egzersizi daha ileri aşamalarda yapabilirim. Her iki bacağı da 10 çarpı 2, bir bacağım yerde, diğer bacağım dümdüz yukarıda olacak. Sağ alt köşedeki egzersize baktığımızda bir pilates yardımıyla da gene kalçamı yukarıya kaldırıp indirebilirim. 10 çarpı 2 ileri seviyelerde bunu uygulayabilirim. Karın ön bölgesi için gösterebileceğim pratik bir egzersiz statik mekik. Yani sağ üst köşedeki egzersiz. Başımı ve omzumu öne doğru kaldıracağım. 2 saniye bekleyeceğim ve geriye doğru ineceğim. Boynumu çok öne götürmeyeyim ki boyun spazmı olmasın. Boynumu zedelemeyeyim. Sol alt köşedeki egzersiz plank egzersizi. Hepinizin bildiği gibi. Bunu daha ileri seviyelerde daha genç bireylere tavsiye ediyoruz. Buradaki dirsekle ve ayak bileğinde beklerken dikkat etmem gereken şey kalçanın yukarıda olmaması. Hemen hemen paralelliğe dikkat edilmesi ve aynı seviyede olmasına dikkat etmem lazım. Burada birçok kas grubu bel, sırt, kalça, basen, bacak kas grupları devreye giriyor ve çalıştırmış oluyorum. Bacak egzersizine baktığımızda soldaki egzersiz Bulgarian Squat, sağdaki ise lunge egzersizidir. İkisi de hemen hemen aynı bacak bölgelerini çalıştırır. Bir hareketle hem sağ bacağımı hem sol bacağımı farklı yerlerini çalıştırmış oluyorum. Bulgarian Squat'ta atıyorum herhangi bir ayağımı arkaya masaya sandalye yardımıyla da olabilir. Sandalyeye atıyorum ve diğer ayağımı atabildiğim kadar öne atıp öne doğru eğilme hareketi yapıyorum. Bu şekilde eğilip kalkıyorum. 10 çarpı 2 bir bacağıma, 10 çarpı 2 bir bacağıma uygulayabilirim. Bunda yine dumbbell'lardan da yardım alabilirim. Lunge hareketi de ayağımın ikisi de yerde, yerle temasta. Açabildiğim kadar öne doğru adım alıyorum ve olduğum yere çöküyorum. Öndeki dizim asla ayak bileğime doğru kaymayacak. Olduğum yere çökeceğim. Ellerimi birleştirerek yapabilirim. Ekipmanlı yapmak istiyorsam da iki elime dumbbell alıp yapabilirim. Squat dediğimiz hareket gene obezitede etkili egzersizlerden bir tanesidir. Yağ yakmamı sağlayan egzersizlerden bir tanesi. Çok fazla kalori harcamamı sağlar. Sandalyeye oturma hareketi gibi düşünebiliriz. Kalçamı arkaya doğru çıkarıyorum ve sandalyeye oturuyormuşum gibi yarım çömelip kalkıyorum. Burada dikkat etmem gereken şey yukarıdan baktığımda dizlerim parmak uçlarımı geçmeyecek. Bunu ekipmansız olarak yapabilirim. Ekipmanlı olarak da yine elime bir ağırlık alabilirim. Veya dizlerime terebant, pilates bandı bağlayıp çömelip kalkabilirim. 10 çarpı 2 ve 10 çarpı 3 şeklinde kademeli bir şekilde ilerletebilirim.
Step egzersizi, adım alma egzersizi gene bizim obezitede bacak kaslarımızı çalıştıran, kalori yakmamızı sağlayan bir egzersizdir. Bir ayağımı step tahtasına koyup sol bacağımı yukarı doğru kaldırıyorum. Bu şekilde kalkıp inme hareketi 10 tekrar, 15 tekrar, ikişer set öne doğru. Bu bittikten sonra da yana doğru gene 10 çarpı 15 çarpı 2, 10 çarpı 2 şeklinde yan adım almada step tahtası üzerinde uygulanacak egzersizlerden bir tanesidir. Gene bir terebant yardımıyla dört yönlü bacak kası çalıştırma, kardiyo ya da girer bu egzersiz. Kuvvetlendirme egzersizi yapabiliriz. İki ayak bileğime terebantı takacağım ve dört yönlü dediğimiz için öncelikle 10 defa yana çekeceğim. Dizim dümdüz olacak. 10 defa öne doğru, 10 defa geri doğru, 10 defa içe doğru. Bu şekilde dört yönlü olacak şekilde ikişer set her yöne uygulayabilirim. Alttaki egzersizim ise deadlift egzersizidir. Hem kas eklem sağlığını korumak için hem de obezitede bizim önerdiğimiz önemli egzersizlerden bir tanesidir. Yalnız yapması biraz zordur. Dizlerimi çok hafif kıracağım ve gövdemi öne eğebildiğim kadar eğeceğim. Bu sürede asla dizimi kırmaya devam ettirmeyeceğim. Yani diz açımı arttırmayacağım. Kalçamı da geriye doğru çıkaracağım. Arka kalça ve arka kas grubu, hamstring kas grubunun kasıldığını hissetmem lazım. Bunu ağırlıksız olarak da yapabilirim veya bir ağırlık yardımıyla da öne eğilip sonra dümdüz tekrardan kalkıp başlangıç pozisyonuna dönmem gerekiyor. Bu şekilde 10 çarpı 2 set şeklinde kalça ve bacak arka kas grubunda çalıştırmış olurum. Ben bu egzersiz planlamasında daha çok dediğim gibi yağlanmanın çok olduğu karın, sırt, kalça, bacak, basen egzersizleri üzerinde durdum. Bir sistemik rahatsızlığınız, bir kas eklem probleminiz varsa mutlaka bir uzmandan, bir fizyoterapistten yardım alarak da bu egzersizleri uygulayabilirsiniz. Çok teşekkür ederim.